Merhaba sevgili izleyenler, Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeytinyağlı taze yaprak sarması paylaştım. İç harcını bizim yöremizde analarımızın, nenelerimizin sarma, dolma ve salatalara yüzyıllardır kullandığı özel baharatla hazırladım. Buyurun dilerseniz iç harcını nasıl hazırlamışım ve pratik yöntemle sarmayı nasıl sarmışım birlikte izleyelim. Bu tarif için 1 kilo taze yaprak kullandım. Yaprakları önce bol suda güzelce yıkadım. Bir miktar kaynayan suyun içine 1 yemek kaşığı tuz ekledim. Ekrandan gördüğünüz gibi yaprakları çok fazla haşlamıyoruz. Sadece rengi dönene kadar 8-10 saniye kaynayan suyun içine batırıp çıkartıyoruz. Klasik su bardağıyla 4 su bardağı pirinci nişastası gidene kadar güzelce yıkayıp süzdürelim. Isınan tavanın içine 1 su bardağı zeytinyağı ve 3 tane minik minik doğramış olduğum büyük boy kuru soğanı alıyorum. Yumuşayana kadar yakmadan karıştırarak kavuruyorum. Arkadaşlar soğanı rendelemeyin, bıçakla küçük küçük doğrayın veya robotla doğramak isterseniz suyunu çıkartmadan birazcık iri iri bırakın. Soğan çok sulandığı zaman iç harcının tadını bozuyor. 2 yemek kaşığı biber ve domates salçası. Şayet biber ve domates salçası karışık değilse 1 kaşık biber, 1 kaşık domates salçası koyabilirsiniz. Bazen iç harcını kavurmadan da yapıyorum arkadaşlar. O şekilde de çok lezzetli oluyor. Kavurarak denemediyseniz mutlaka deneyin. Ben sarmanın birazını pişirmeden dondurucuya atacağım için bugün özellikle kavuruyorum. Arkadaşlar aklınızda bulunsun, pişirmeden dondurucuya sarma atmak isterseniz mutlaka iç harcını kavurarak yapın. Piştiğinde hamurlaşma olmaması için. Salça ile birlikte güzelce kavrulduktan sonra yıkayıp iyice süzdürmüş olduğum 4 su bardağı pirinci ilave edip orta ateşte ara ara karıştırarak 7-8 dakika kadar kavuruyorum. Bu aşamada pirinçleri kırmadan nazikçe sürekli karıştıralım ki salça yanmasın. Pirinçlere salçayı iyice yedirerek güzelce kavuralım. Bu arada sevgili arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videomu, tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, küçük de olsa yorumlar kısmına öneri, görüş ve beğenilerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ediyorum. Abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın ki paylaştığım videolardan anında haberiniz olsun. Pirinçleri orta ateşte 7-8 dakika kavurduktan sonra büyük boy 5 diş sarımsak rendesi koyup şöyle 1-2 tur karıştırıyorum. Daha sonra diğer baharatlarını ekliyorum. Sarımsağı ben soğanla birlikte kavurmuyorum arkadaşlar. Yağda fazla kavrulan sarımsak Değişik, hoşuma gitmeyen bir tat oluştuğu için sarımsağı bu aşamada ekliyorum. Yani böyle acı mı desem tam bilemedim ama hoş değil işte. O yüzden bu aşamada ekliyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı kuru nane. Arkadaşlar eğer salçanız tuzluysa salçanın tuz oranını göz önünde bulundurarak tuzunu kendi damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. Benim salçamda çok az bir miktarda tuz vardı. Başta da bahsettiğim gibi atalarımızın yüzyıllardır sarma, dolma, salata gibi yemeklere ekşi olarak kullandığı ekşi kızıl dut kurusu baharatından tepeleme 2 yemek kaşığı koyuyorum. Bu baharatın doğal kokusu ve sarmaya kattığı lezzetin tarifini sözle anlatmak mümkün değil arkadaşlar. Gerçekten o doğal kokusu ve tadı beni mest ediyor diyebilirim. Nasıl olduğunu mutlaka merak edenler olacaktır. O yüzden şöyle göstereyim hemen. Ekranda gördüğünüz olgunlaşmamış karadudun kızıl kurumuş hali bu şekilde. Gördüğünüz kurumuş dutları robottan geçirip elekten eledikten sonra baharat olarak kullanıyorum. Bunları ben geçen yıl kurutmuştum. Lezzet birbirine daha iyi geçsin hem de pirinçler hafiften yumuşasın diye yarım çay bardağı su koyuyorum. Tabi herkesin evinde bu baharattan olmayabilir. Dut ekşisi yerine 2-3 yemek kaşığı nar ekşisi veya 1 yemek kaşığı sumak koyabilirsiniz. Ocağın altını kapatıp ince ince doğranmış yarım demet dereotu ve 1 demet maydanozu ilave edip karıştırıp sarmaya geçiyorum. Yeşillikleri koyduktan sonra pişirmeye gerek yok. Zaten sıcağıyla hemen ölecektir. Hazırladığım iç harcını yakından göstereyim sizlere. O kadar lezzetli ki sevgili izleyenler, daha sarmadan hepsini yiyip bitiresim var. Evet, yaprak ve iç harcını hazırladığımıza göre sarmaya geçebiliriz. Bu videomda 3 ayrı sarma şekli gösteriyorum. 2 tanesi klasik sarma yöntemlerinden, diğeri de bana göre çok pratik, çarçabuk sarabileceğiniz bir yöntem. Yaprakların saplarını kopartıp mat kısımları üste gelecek şekilde masaya seriyorum. İçine harcı koyup elimle düzelttikten sonra yaprağın önce sap kısmını, daha sonra yanlarını içe katlayarak sarıyorum. Kenarlarında çıkıntılar varsa onları da bu şekilde içe doğru katlayıp toparlayarak sarıyorum. Bu işi elinde de çok rahat yapan arkadaşlarımız var ama açıkçası o yöntemle hiç denemedim. Yapabileceğimi de hiç sanmıyorum.
İkinci yöntemde birinci yöntemin benzeri, sadece ikinci yöntemde önce yanları daha sonra sap kısmını içe doğru katlıyorum. Bakın bu şekilde önce yanlar daha sonra sap kısmını katlayıp sarıyorum. Sizler sarmayı hangi yöntemle sararsınız sevgili izleyenler? Size göre hangisi daha pratik? Bana göre üçüncü yöntem daha pratik geldiği için ben genelde üçüncü yöntemde sarıyorum. İlk defa sarma yapacak olan kardeşlerimiz için bakın bu şekilde sarma şeklini daha iyi görebilmeniz için yakın çekim yaptım. Buzluk torbası veya kalın olan herhangi bir poşetin üzerine yine aynı mat kısmı üste gelecek şekilde serdim. İç harcını koyduktan sonra ister önce sap kısmını ister yan kısımlarını katlayın, hiç fark etmez. Ben ikisini de gösteriyorum sizlere. Hangi yöntem kolayınıza gelirse o şekilde katlayabilirsiniz. Daha sonra poşeti üzerine kapatıp bir elimle kapattığım kısmın uç tarafından ileriye doğru çekerken aynı zamanda da diğer elimle sarmanın şekilleneceği yerden hafif geriye çeker gibi yapıyorum. Bakın bu şekilde arkadaşlar çok basit ve pratik bir şekilde sarabilirsiniz. Arada bir yağlanan poşeti peçeteyle silin ki sarma işlemi daha rahat olsun. Poşetle sardığınız zaman hem daha pratik hem de sarmalar daha muntazam olduğunu göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, daha iyi anlaşılması için hem yakın hem de farklı açıdan yavaşça gösteriyorum. İşte bu kadar kolay. Bazen evde buzluk poşeti olmadığında ekranda gördüğünüz bakliyat poşetiyle de sarıyorum. Değişen bir şey olmuyor sevgili arkadaşlar. Yeter ki birazcık kalın olsun. Sizler de bakliyat poşetini kullanarak sarabilirsiniz. Sarma işlemi bitti. Saplarını dibinin tutma ihtimaline karşı tabanına yerleştirip daha sonra sarmaları diziyorum. Bakın bu şekilde pişerken sarmalar açılmasın diye sıkı sıkı güzelce özen göstererek dizelim. Pişme süresi yaprağın taze veya kart olmasına bağlı değişiklik gösterebilir. Bu süreç yaprağın cinsine, salamura veya taze yaprak olmasına da bağlıdır. Sevgili arkadaşlar, sarmayı ilk etapta kaynayana kadar orta ateşte pişirelim. Kaynamaya başladığı an altını iyice kısıp pişirelim. Ben sarmayı pişirme aşamasında zeytinyağı ve limon dilimleri koymuyorum arkadaşlar. Zaten içinde yağ ve ekşi yeterince var. Pişme aşamasında koyulan kabuklu limonlar bence sarmanın tadını bozuyor. Zeytinyağı koyduğumuz zaman da pişene kadar yağı içine hapsettiği için sanki hiç yağ dökmemiş gibi kuru oluyor. Peki limon ve zeytinyağını ben ne zaman koyuyorum? Sarmamız pişti. Üzerindeki yaprakları aldım. Bir veya yarım limonun suyunu yarım çay bardağı zeytinyağıyla karıştırıp pişen sarmaların üzerine gezdiriyorum ve kapağını kapatıp demlemeye bırakıyorum.
Sarmanın hepsini bugün pişirmek istemediğim için yarısını buzluk için ayırdım. Kalan 3-5 tane yırtık yaprağı üzerine örtüp çok az silme çay kaşığı tuz serpiyorum. Üzerine sarma taşını koyup sarmaların seviyesine kadar sıcak su koyuyorum. Cıvık olmaması için sarmaların seviyesini geçmesin arkadaşlar. Benim tarif ettiğim gibi yaparsanız Allah'ın izniyle sarmanız çok güzel olur arkadaşlar. Piştikten sonra sosunu dökerken çekim yapmayı unutmuşum. Benim sarmam kısık ateşte 1 saat 15 dakikada pişti. Bunlar da buzluk için ayırdığım sarmalar. Evet arkadaşlar, sarmanın son pişmiş hali bu. İçini de göstereyim sizlere. Hamurlaşma ve kuru kalma yok. Yumuşacık, tam istenilen lezzet. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlık ve sevgiyle şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili izleyenler. Hayırlı bayramlar dilerim.